Hanımlar beyler, bu sıcak Temmuz ayının son günlerinde yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere etli bezelye nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Haydi başlayalım. Bu arada kanalıma abone olmayı ve kanalımı eklemeyi lütfen unutmayın. Efendim, etli bezelye için kullanılması gereken malzemeler: 1 adet soğanım var. Yine bir konserve veya kutu, yani bir konserve kutusu veya bir şişe konserve bezelyem var. Patates ve havuç. Onları da istediğiniz miktarlarda koyabilirsiniz. Şu kadar şu kadar diye söylemiyorum. Ve et. Efendim, hani istediğiniz kadar koyabilirsiniz derken havuç, patates olsun, bunları hani abartılı bir şekilde fazla koymayacaksınız tabii ki. Üçer beşer, yani bezelyenin içine ne kadar istiyorsanız. Yani etli bezelyede et ve bezelye, etin fazla olmasını istiyorsanız bezelye sabit zaten. Patatesle havucun az olmasını istiyorsanız az kullanın. Havuç olmasın diyorsanız havuç kullanmayabilirsiniz. Yani benim kullandığım malzemeler patates, havuç, et, bezelye. Soğanlar yine yemeklik ince ince doğranacak ama önce eti atıyoruz. Eti bir güzel kavuruyoruz. Daha sonra soğanı atıp etle birlikte soğanı beraberce ikisini birlikte kavuruyoruz. Ve bunlar bayağı bir kavrulduktan sonra, yani et suyunu çektikten sonra salçasını atıyoruz içine. Ve salça ile birlikte de kavurmaya devam ediyoruz. Salça, soğan, et üçlüsünü güzelce kavurduktan sonra havuçlarımı atıyorum. Havuçlar da bir miktar bunlarla birlikte kavrulacak. Havuçları da kavuralım.
Havuçları atıp güzelce kavurduktan sonra içine yeteri kadar su ilave ediyoruz. Bu tencerede daha sonra hani içine bezelyeyi attığımızda, bezelye ve patates de gireceği için içine, bunları da attığımızda suyu az gelmesin. Ona göre suyunu atıyoruz içine ve bir miktar kaynıyor. Bir miktar kaynıyor. Yani havuçlar biraz geç piştiği için biraz pişiyor. Ve daha sonra patatesleri atıyoruz içine. Ve patateslerle birlikte bayağı bir pişiyor. Patatesler hafif böyle yumuşama şekline gelince içine bezelyeyi atıyoruz. Çünkü bezelye zaten konserve hazır pişmiş. O yüzden bezelyeyi attıktan sonra bir miktar daha pişiriyoruz. Tuzunu falan da ayarlayıp atıp afiyetle yiyoruz. Efendim bezelyeleri attıktan sonra yaklaşık 15-20 dakika civarında daha pişecek. Zaten şöyle bir karıştırırsınız. Bakarsınız patatesler olmuşsa, çünkü en son patatesleri atmıştınız. Patatesler olmuşsa bezelye yemeği pişmiş demektir. Ya zaten suyunda da bir koyulaşma olacaktır hafiften. Suyu kıvam almışsa, patatesler de pişmişse bu etli bezelye yemeği pişmiş olacaktır. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı lütfen lütfen ama unutmayın. İyi seyirler.